Spor haberleri. Galatasaray Hasan Şaş Galatasaray mağlubiyeti sonrası ağzına geleni saydı. Sen şeref yoksunusun, zeka özrün olduğu ortada. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin 5. haftasında Galatasaray ile Union Saint-Gilloise karşı karşıya geldi. RAMS Park'ta oynanan mücadeleyi Saint-Gilloise 1-0 kazandı. Konuk ekibe galibiyeti getiren golü 57 dakikada Promise Akinpelu kaydetti. Bu sonuçla 3 maç sonra puan kaybeden Galatasaray 9 puanda kaldı. Union Saint-Gilloise 6 puana yükseldi. Galatasaray'ın eski futbolcusu ve antrenörü Hasan Şaş, Spor'un yayınında maçı değerlendirdi. Şaş, karşılaşmanın İspanyol hakemi Jose Maria Sanchez'e sert ifadelerle yüklendi. İşte Şaş'ın açıklamalarından bazı satır başları, yerine kim girecek? Şampiyonlar Ligi maçına çıkıyorsunuz, şu an oynayan ilk 11'de 3 kişi daha sakat aslında. Yani Icardi sakatlıktan döndü, fiziksel ne verip vermeyeceğini bilmiyoruz. İlkay da sakatlıktan döndü. Arka adele sakatlığı nükseder mi bilmiyoruz. Jakobs ağrıları var. Yani düşünün, eğer İlkay'la Jakobs yetişmeseydi Galatasaray nasıl bir 11'le çıkacaktı? Yedek kulübesine de baktığımız zaman oynayan ilk 11 oyuncusunun 80 dakika sahada durmaları lazım bu tempoda, Şampiyonlar Ligi temposunda. Saint Gilloise'da burada iyi bir rakip olarak görüyorum. İnşallah Galatasaray bu ilk 11'de sakatlık vermesi. Fenerbahçe maçı için bunu söylemiyorum. Hani yerine kim girecek? İyi bir tablo olmaz, sıkıntı şurada başlayacak, Galatasaray'ın gücü 55 ila 60 dakikaya kadar yetecek bir şekilde. Galatasaray'ın en büyük gücü ileride baskılarla kazandığı toplar sonrasında attığı goller. Ama bu maçın 60. dakikasına kadar yetebilecek. O zaman B planına geçmek lazım. B planı şu, mümkün olduğu kadar fizik kalitesini Galatasaray'ın maçın dakikalarına göre iyi kullanması, top kaybı yapmaması ve geriye doğru çok koşmaması lazım. Ama maç kopmalar noktalarına geldiği zaman, defansla Icardi arasında uzun mesafeler oluşmaya başladığı zaman Galatasaray için iyi bir tablo olmaz. Hala UYANAMADINIZ mı? Ben sezon başından beri dedim ki Şampiyonlar Ligi ve lig ve milli takımlar devam ederken size stoper lazım, sol bek lazım, orta saha lazım, santrfor lazım. Galatasaray'da Yunus'la, Barış'la, Osimhen'le yaptığı presin ne kadar önemli olduğu bir güne geldik mi? Ya Jakobs geçen seneden beri bir var bir yok.
Ya uyanamadınız mı? Bu takımın bir sol bek ihtiyacı olduğuna uyanamadınız mı? İlkay 35 yaşında sakatlanabileceği tahminini yapamadınız mı? Sara'dan bir 8 numara olmayacağını, Sara'nın daha çok 8, 5, 9, 9.5 ay yakın 10 numaralarda oynayıp, fazla fiziksel olarak orta sahaya katkı vereceğini, vermeyeceğini düşünemediniz mi?